Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sabit radıyallahu anhu şöyle dedi. Kunna inde Enes ibn Malik'in feketebe kitaben beyne ehli fekale işhedü ya ma'şerel kurra. Kâle Sabit fekeenni kerihtu zâlik. Fekultu ya Eba Hamza lev semmeytehum bi esmaihim. قالوا ما بأس أن أقول لكم قراء أفلا أحدثكم عن إخوانكم الذين كنا نسميهم على عهد رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem el-kurra. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın yanındaydık. Ailesinin arasında bir yazı yazdı ve ey okuyucular, ey okuyucular topluluğu şahit olun dedi. Kurralar, ey kurralar yani. Bu benim hoşuma biraz gitmedi. Ben de ona ey Ebu Hamza onların adlarını zikretsen dedim. Yani onları isimleriyle çağırsan. O da size okuyucular dememin ne sakıncası var? Resulullah Aleyhisselam zamanında okuyucular olarak isimlendirdiğimiz kardeşlerinizi sizlere bildireyim mi dedi. Ve onların yetmiş kişi olduklarını, onların üzerlerine gece çöktüğünde Medine'de bulunan muallimlerinin yanına gidip sabah oluncaya kadar onun yanında Kur'an öğrendiklerini, sabahladıklarında ise onlardan gücü yetenlerin tatlı su getirdiğini, odun topladığını, maddi durumu iyi olanların ise toplanıp bir koyun olarak onun etini ıslah ettiklerini ve bu etlerin de Resulullah Aleyhisselam odalarında asılı bırakıldığını söyledi. Tabi etin ıslah edilmesi ifadesiyle etin ince ince dilimlenip tuzlanarak güneşte bırakılması kastedilmektedir. Böylece etin bozulmasının ve kokmasının önüne geçmiş oluyorlardı. Enes radıyallahu anhu devam ederek şöyle dedi. Hubeyb öldürüldüğü zaman Resulullah Aleyhisselam onları olay yerine gönderdi. Onlar da Süleymoğullarının bir mahallesine geldiler. Dayım Haram da onların arasında bulunmaktaydı. Haram başkanlarına beni bırak ki bizim onları kastetmediğimizi onlara bildirelim. Böylece bizi terk ederler dedi. Haram onlara biz sizleri kastetmiyoruz, bizi bırakın dedi. Bir adam da mızrağıyla ona yöneldi ve o mızrağı ona sapladı. Haram da mızrağı boğazında hissedince şöyle dedi. Allahu Ekber, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki kazandım dedi. Yani kendisi şehit olunca böyle dedi. Allahu Ekber fustu ve Rabbi, Rabbil Kabe dedi. Bunun üzerine onların başına üşüştüler ve onlardan hiç kimse, hiçbir kimse kalmadı. Hepsini yani şehit ettiler. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam'ın onlara üzüldüğü kadar başka bir şeye üzüldüğünü görmedim. Yani yetmiş tane Kur'an hafızı hepsini şehit ediyor bir anda.
Her Efendimiz Aleyhisselam her sabah namazını kıldığında ellerini kaldırıp onlara beddua ettiğini gördüm. Her sabah namazının farzında Efendimiz Aleyhisselam onlara beddua etmiş. Bu olay olduktan sonra Ebu Talha bana haramın katilini görmek ister misin dedi. Ben de ne olmuş ona? Allah ona yapacağını yapsın, yaptı da dedim. O da ağır ol çünkü o Müslüman oldu dedi. Yani o e, bu sahabinin Allahu Ekber, Kabe'nin Rabbine yemin olsun kurtuldum deyince o da bundan etkilenip Müslüman oluyor. Bu hadisimizi İmam Müslim de rivayet ediyor. Ahmet bin Hanbel de rivayet ediyor. Enes radıyallahu anh'un rivayeti: Da'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculun fentalaka ve entalaktu ma'ah. Kâle feci'e bimerakatin fiha dubbâ. Kâle fece'ale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'kulu zâlike dubbâ ve yu'cibuh. فلما رأيت ذلك جعلت ألقيه إليه ولا أطعم منه شيئا. قال أنس فما زلت أحبه بعد. قال سليمان بن المغيرة فحدثت بهذا الحديث سليمان التيمي قال ما أتينا أنس بن مالك في زمان الدباء إلا وجدناه في طعامه. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'ı davet etmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam davete icabet etti. Ben de onun peşinden gittim. İçerisinde bal kabağı bulunan bir yemek getirildi. Resulullah Aleyhisselam o bal kabağını yemeye başladı. Bu onun hoşuna gidiyordu. Onu böyle görünce bir şey yeme, yemeden onu onun önüne koymaya başladım. Enes radıyallahu anhu halen onu yani bal kabağını seviyorum dedi. Süleyman bin Mughire şöyle dedi. Bu hadisi Süleyman et-Teymi'ye bildirdim. O da Enes bin Malik ne zaman bal kabağı mevsiminde, mevsimine, mevsiminde gelse yemeğinde bal kabağı bulurduk dedi. Enes bin Malik ne zaman bal kabağı mevsiminde gelse yemeğinde bal kabağı bulurduk dedi. Yine Enes'ten gelen bir rivayette şöyle dedi. Kâne minne raculun min beni neccar kad qara'al bakarata ve âle İmran ve kâne yektubu li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fentalaqa hariben hatta lahiqa bi ehlil kitabi. Kâle ferafa'uhu qalu hâzâ kâne yektubu li Muhammedin ve u'cibu bih fema lebise en qasama Allahu unuqah fihim fehafaru lehu وواروه فأصبحت الأرض قد نبذته على وجهها ثم عادوا فحفروا له وواروه فأصبحت الأرض قد نبذته على وجهها feterakuhu menbuzen. Aramızda Neccaroğullarından bir adam vardı. Bakara ve Ali İmran surelerini okumuş, öğrenmişti. Aynı zamanda Resulullah Aleyhisselam için vahiy katipliği yapıyordu. Müslümanlardan ayrılıp kaçarak yani din değiştirdi. Ehli kitabın arasına katıldı. Onlar da ona yüksek değerler verdiler. Bu Muhammed'e Aleyhisselam'a katiplik yapıyordu deyip onu benimsediler. Çok geçmeden Allahu Teala onun boynunu onların arasındayken vurdu. Ona bir mezar kazıp onun üzerine örttüler. Yani defnettiler. Ardından yer onu dışarı çıkardı. Sonra dönüp yine onun için bir yer kazıp onun üzerine örttüler. Yer yine onu dışarı çıkardı. Bunun üzerine onlar onu dışarı atılmış bir şekilde terk ettiler. Hani bazen derler ya, toprak bu adamı kabul etmedi. İşte bu adam gerçekten toprak kendisini kabul etmediği adamlardan. Hatta iki üç defa şey yapıyorlar. Önce zannediyorlar ki Peygamber Aleyhisselam ashabı gelip bu adamı çıkarıp dışarı çıkarıyor zannediyorlar. Birkaç defa böyle yapınca bakıyorlar ki gerçekten yer onu kabul etmediğini anlıyorlar. Enes radıyallahu anh'unun rivayeti şöyledir. Kâne ibnu kâne ibnun li Ebi Talhate lehu nugarun yel'abu bihi. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Eba Umeyr ma fe'ale nugayr. Ebu Talha'nın bir oğlu vardı. Onun da oynadığı bir nugayr yani serçe yavrusu vardı. Resulullah Aleyhisselam ey Ebu Umeyr ne yaptı nugayr diye latife ederdi. Hatta onun bu kuşunun kuşçuğunun sonra vefat ettiğini Efendimiz Aleyhisselam onu teselli amaçlı bunu ona söylediği de yine rivayet ediliyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.